Arkadaşlar ben Domates Kafa, kanalıma hoş geldiniz. Eliniz boş geldiniz. Bu melodiyi anladınız mı bilmiyorum. Ben kendi kendime melodi uydurdum. Anladınız mı bilmiyorum. Bugün size espriler yapacağım. Güle güle espriler, teker teker tuvalete gidin. Çünkü espriler teker teker götünüzden çıkacak, o kadar güleceksiniz ki inanamazsınız. Hı. Hı. <laughs> Esprimize geçiyoruz. Bir ot diğer ota ne demiş? Ne demiş diye sorarsınız. Biz otuz demiş. İkinci espri. Biz otsak niye otuz demişler? Niye mi? Söyleyeyim. Çünkü biz otuz demişler. Üçüncü espri. Bir koala diğer koalaya ne demiş? Söyleyeyim mi? Gel beni koala demiş. <laughs> Merhaba, ben gelecekteki Cihangir. Eğer dört abone, ben dört aboneyim, eğer altı aboneye ulaşırsak tişörtümü piyasaya sürdüreceğim. Ve de vid- sizi rahatsız ettiğim için özür dilerim. Ve de videomuza geçiyoruz. <laughs> Dördüncü espri. Niye böyle yapıyorum bilmiyorum. Aman ya, ben bir espri bulayım. Yarım saat sonra. Bir Cihangir diğer Cihangir'e ne demiş diye sorarsınız. Biz ciciyiz demiş. <laughs> Tabii benim adım Cihangir, iki bin on altı doğumluyum. Bir berber diğer berbere ne demiş? Ne demiş diye sorarsınız. Hadi. <laughs> Gel birbirimizi tıraş edelim demiş. <laughs> Esprimi, esprilerimi, aman ya. Esprilerimi, aman ya. Esprilerime güldüyseniz hemen abone olun. Çok komiyim. Çünkü o kırmızı butona basın. Yoksa siz götünüzden saplarım.
Flütler niye füylemiyor? Niye derseniz. Çünkü onlar konuşamıyor. <laughs> Evet, dört dakika bir saniyede videomu bitiriyorum. Ve de ve de ve de ve de üç ve de dört dakikam kaldı. Ha?
Sen niye bağladın başörtünü?
Ve de bir dakikam bir dakikam kaldı son. Ana ne oldu? Sıradaki esprimize geçiyoruz. Nasıl geçiyoruz? Bu da bir esprim. Tabii nasıl geçiyoruz? Ankara'dan minibüsle geçiyoruz. <laughs> Hemen de espri buldum. <laughs> İnsanlar banyo yaparken ne yaparlar? Şarkı söylerler diyorsanız yanlış. Banyo yaparlar tabii ki de. <laughs> Sıradaki esprimize geçiyoruz. Burada ne? Buradan minibüs geçiyor mu? Abi buradan minibüs geçiyor mu? Geçmiyor. Nereden geçiyor diye sorarsanız. Götünden geçiyor. <laughs> Bu espri değildi. Ay ben unutmuşum. Neyse videomu burada kap dört dakika bir saniye dedim. Zaman çok hızlı geçmiş. Neyse arkadaşlar, ben burada videomu bitiriyorum. Eğer kanalıma abone olursanız, like atarsanız çok mutlu olurum. Ve de görüşürüz. Sizi uğurluyorum. Evet. Bunu eğer çaldığım flütü bunu kaydedip kendinize müzik de yapabilirsiniz. YouTube'dan bakarak tabii ki. Yalansa sorumlusu ben değilim.